Evet arkadaşlar, Gameport gerçekten güzel bir seri bizi bekliyor. Minecraft'lar oynayacağız. Ondan sonra Deniz Özel'e girelim şuradan. Buradan da Deniz Foto Hit toplu yıllıklar Crusader Kings Football
Gameport'un herkese merhaba millet. Ben Deniz Namı Değer Bayerlov. Yanımda her zamanki gibi.
Muhammed var. Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar Onat'ın dediği gibi hoş geldiniz. Canım kardeşim sandıkta kalanları al istersen.
Hoş da bana geldi.
Yani canım kardeşim arkada köy var. O köyün anasını avradını bir ikelim diyorum ben.
Tamam gel gidelim köye. Hem de
Tamam sen git oradaki köy. Ben de şu inekleri iki tane.
şuradan da şunları da alacağım abi. Bak bu gelecekte Chocobo'ya bineceğiz. Neyse.
Abi şeker kamışını alayım mı şuradan şeker kamışı?
Al abi ne işimize yapar.
Şu kitapları da sikeceğim, bu kitabı da. Ne bu amına koyayım?
Abi burada şey de var ha.
Kitabını sikeceğim. Bekle bir dakika, şu kitabı sikeyim.
Abi dur bekle.
Söyle abi.
Hem açık hem açık açık anca ananı hem de maden var burada. Çok iyi.
Yemin et.
Çok müthiş yerde doğduk ya. Çok güzel oldu.
Aletli yerde doğdun diyorsun.
Aletli misin? Vay vay. Amcuklu musun?
Şekerli misin? Vay vay.
Vay vay. Nere? Hadi gel köyü yağmalayalım. Köyde bir tane ev seçelim diyorum ben.
Tamam abi. Şu inekleri ben halledeyim. Yemeğimizi çıkartalım direkt buradan. Çünkü orada ekinler falan filan tam şey yapmayacak.
İkinler dize kadar gel.
Onat gel bize kadar biliyorsun.
<laughs> Yapma bunu bak sinirleniyorum. Abi o zaman ben de buradaki ekinleri toplayıp ekeyim.
Abi öyle diyorum işte, onları hallet. Hatta bak hepsini kır, tamam mı Onat? Eline gelen tohumlusu falan filan ek ne geliyorsa, tamam mı?
Ha, tamam abi haklısın. Da olmamışları.
Olmamışları da al abi, hepsi aynı anda büyüsün.
Tamam. Abi niye öyle yapıyorsun ki?
Abi takıldım şu an. Nasıl niye öyle yapayım ya? Şey girip bir anda çık abi işte, bak şöyle, bak şöyle abi.
Abi, abi hepsine kır, hepsini vurma. Ölmeyenler vardı.
Abi baştan ekeriz abi, ne olacak?
Tam diğerleri ama oyunda daha çok uzaklaşıyor o zaman.
Aynı anda büyüyecekler ama.
Ya ama da abi bak o zaman öyle.
Ya başladım abi ekmeğe zaten, şöyle tak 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 ekiyorum.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun şu an abi?
Ben de ekinleri topluyorum.
Abi bütün havuçları ekiyorum o zaman. Daha buradayız biraz herhalde.
Ya şimdi ihtiyaç vermeyelim buradayız.
Maden falan filan dedin çünkü bana.
Evet. Kendi evimize bakalım, bir haritaya bakalım, haritada. Mekanda çok
Bak abi sen, ben de o zaman şu yerleri temizleyeyim. Sen de başka bir şeyle uğraşma olsun. Bir tane ev seç istersen ona göre şey yaparız abi.
tamam şurada maden falan var da burada yok edebilecek pek bir şey yok abi. Burada bence yemeğimiz tümü çıkartıp ayrılırız ve maden zaten evimiz var.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani çünkü çok bir şey yok gibi gözüküyor.
Peki. Abi ben havuç ekiyorum o zaman buraya. Elimde bütün havuçları ektim şu an neredeyse bütün havuçları.
Tamam. Ben sadece olmuşları topluyorum abi.
Tamam abi, fark etmez ya.
Yani çünkü diğer türlü mesela daha çabuk iş biter işimiz ayrıyetten. Bütün avuçları ekeyim mi?
Tamam abi tamam.
19 tane avuç oldu bende.
Ek abi ek ya. Daha biraz burada olacağımızı düşünüyorum ben. Bana öyle geliyor sanki.
Patatoları da ekiyorum o zaman.
Patatoları da ek abi.
Ya da patato yerine havuç ekiyorum şimdi.
Patatoyu da ek.
Bir 7 tane patatom oldu, 15 tane de patatom oldu. Tamam, bunların hepsini ekiyorum da. O zaman sen şimdi bu işlerle devam et birazcık, ben de ev seçeyim bir tane.
Tamam tamam abi, ben buradayım, sıkıntı yok.
Bunlardan bir tanesine chest falan da çıkıyor çünkü onunla da bakayım ya. Ne çıkacak falan filan. Venedik gibi amına koyayım, su var burada. Ha bir tane bak mesela chest çıkacak şeyi buldum. Bunlardan chest çıkıyor, chest çıkıyor, chest çıkıyor.
Bu havuçları sen mi ekmiştin acaba buraya?
Ne bileyim bir şeyler ektim. Burada da tarla var. Bu tarlayı da sömüreceğim şimdi. Chest'li mekan yeraltı ilekçi 200 yaptıktan sonra.
Başka şurada 3 tane tohumum kaldı. Şunu hemen kır abi. Kır, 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 kır.
Abi çok iyi şeyler çıktı.
Abi tarlayı istersen yakın bir tane ev seç.
Abi çok iyi şeyler çıktı. Çok iyi şeyler çıktı. Sana bir tane kafalık vereceğim ya da istiyorsan şey al. Gövdeli al. İkisinden birini sen al. Birini de ben takayım. Ya da şimdilik takmayız ya da sonra takarız.
Fark etmez abi, kafana göre ver işte.
Ben bir tane ev seçeyim. Bunu amına koyayım, ben bu evi ilk defa görüyorum. Yok yok. Bu ev büyük abi, bunu seçelim o zaman. Bu eve gel sen kaydet şeyi çünkü kayboluyoruz sonra biliyorsun.
Kafana göre. Tamam, şato gibi olanı mı diyorsun? Bu mavi şey mi? Bak abi gel gel şunu seçelim, bak bunu seçelim. Evi kendimiz hallederiz yani. Bak şato gibi olanı seçelim. Gel gel, hem kaybolmayız burada.
Bunu mu? Tamam.
Direkt aynen direkt bundan bunu seçelim.
O zaman burayı ben bir kaydediyorum abi şeyde.
Tamam kayıt ben de edeyim abi. Kalkmıyor.
Evim evim. Anne sik.
Evin adı kalkmıyor abi. Tamamdır abi. Şimdi elimde 4 tane avuç kaldı. Onları yiyeyim.
Ben buraya bir tane chest falan yaparım. O zaman ben yine odalara dolaşayım, şu kitaplıkları falan toplayacağım abi.
Tamam abi, istersen hani direkt şey yap. Evleri birleştir işte, evlerin üstünden falan gidelim, anladın mı?
Ya şimdilik bence bunun için gerek yok çünkü istiyorsan haritaya bir bak. Burada çok fazla bir şey yok abi. Hani bu alanda bir şey yok. Hani ele geçirebileceğim bir şey yok. O yüzden bence buradan ekmeğimizi suyumuzu çıkartalım. Hani senin dediğin gibi işte birazcık madenimizi kazalım.
Tamam abi.
Ondan sonra buradan gidelim. İstiyorsan bir bak neye arkadaşlara göster.
Abi biraz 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 taş kasar mısın ya sana zahmet? Biraz taş kas çünkü burada ekinleri falan patatoları falan hani şey yapacağımız, kızartacağımız falan filan.
Hı hı, tamam sen gidiyorum. Gidiyorum taş.
Evet Onat, yani şimdi planlarımız nedir abi? Bize yani onu bir açıklar mısın arkadaşlara?
Abi şimdilik benim planım, yani bizim planımız tam olarak. Burada bir Varlık gösterelim. Hani belli bir şekilde yiyeceğimizi çıkartalım. Bütün havuçları falan toplayalım.
Yani Hexxit'te bizi neler bekleyecek yani? Daha doğrusu onu söyleyeyim.
He.
Genel anlamda Hexxit'te bizi neler?
Genel anlamda Hexxit'te bizi macera dolu şeyler bekleyecek. Hani o şekilde söyleyebilirim.
Güzel.
Hep beraber eğleneceğimizi düşünüyorum ben temizinde.
Evet.
Bu kadar. Abi bu arada benim de 19 tane havuç var. Ben birazını yiyorum, sana da getireceğim. Ektim çünkü. Bunlar elimde kaldı.
Tamam abi. Tamam.
6 tane de patates var. Onları pişirmeden yemeyeceğim.
Tamam abi. Sıkıntı yok. Şöyle gireyim zaten. Köylü milletin efendisidir dedik. Anasını siktik burada.
Abi ben taş kazmayı... Aa, elmas buldum.
Yemin et.
Evet.
Ama yok ki kazmamız. Tüh.
Ya demir bulursam hallederim de taş kazmam lazım önce onun için. Şuradan bir taş kazayım, kömür falan da kazayım abi ben o zaman. Şuradan bir madene gideyim.
Ben burada bütün tarlaları sömürüyorum Onat o zaman.
Abi sen ne yap biliyor musun? Bütün tarlaları sömür. Sömürmediklerini de bence ne yap biliyor musun? Bütün havuçları mavuçları kır. Hepsinde sadece buğday çünkü çıkıyor. Havuçlar da çıkıyor gerçi de. Hani onları ya da sen bilirsin ne yapmak istiyorsan öyle.
Anladım ne demek istediğini ya.
Anladın mı?
Aha.
Gideriz çünkü ikinci, üçüncü bölüm olunca
Anladım anladım. Yani kır kır hepsini buğday ekliyorsun.
gibi evet.
Tamam abi. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ona göre yaparım.
Şimdi ben kömür kazıyorum. Burada ananı sikeyim.
O zaman patato yetiştiremeyeceğiz yani. Ya zaten yerleşik hayata geçene kadar biraz patato buluruz diye düşünüyorum.
Ya zaten biliyorsun bu geliştikten sonra hiç yemek ihtiyacımız kalmıyor. Sadece ilk bölümlerde biraz yemek ihtiyacımız oluyor.
Evet.
Hani ilk bölümlerdeki ilk 3-4 bölümdeki yemek ihtiyacımızı karşıladığımız sürece bence bir sorun yok ve bunlar da hayli hayli karşılar gibi geliyor bana.
Tamam abi o zaman. Dediğin gibi olsun. Öyle yaparız.
Çünkü madenlerden falan da hani ne bileyim madenlerden diyorum bu kulelerden mulelerden de çıkıyor bildiğin gibi.
Evet abi.
O yüzden hani oradakilerden falan hallederiz hani yiyecek ihtiyacımızı. Zaten bir süre sonra hiç ihtiyacımız kalmayacak.
Tamam abi. Ben o zaman patato falan alıyorum abi. Ekim işlemi yapmıyorum. Havuç mavuç alıyorum bunların hepsini. Ektiğim kadar buğday ekiyorum. Ondan sonra şey yaparım.
Abi bende 3 tane şey var, demir var mı? Ben elmas alabilirim. Chest'ten çıktı. O zaman 3 tane demirle bir tane kazma yapıyorum.
Gir gir abi gir abi gir abi gir.
Bir tane ağaç kasayım da ağaç kasmadım önce.
Gir.
Kömür falan kazdım bir de 3 tane demir varmış. Şimdi onları bir halledeyim. Abi bizi yani temizinden çok maceralı olaylar bekliyor arkadaşlar. Çokobolara falan bineceğiz. Hiç merak etmeyin, çok eğleneceksiniz. Siz sadece takipte kalın dediğim tek şey.
Aynen ben de ona da katılıyorum arkadaşlar. Güzel bir seri için hep beraber olalım istiyorum. Hani bakalım yani bizi güzel şeyler bekleyeceğini düşünüyorum. Bu da sanırım kanalımızdaki ilk Hexxit maceramız olacak. O nedenle biraz uzun tutmayı planlıyoruz. Bakalım neler bizi bekliyor, göreceğiz hep beraber.
Herkes şey falan da diyor abi, yani birçok kanal şey de çekiyor, ne bileyim tek çekiyor. Daha değişik modlar da çekiyor. Hani hiç merak etmeyin, onları biz de çekeceğiz. Hani
Aynen öyle arkadaşlar. J-Port olarak hepsini çekmeyi düşünüyoruz.
31 <laughs>
Onu çektik arkadaşlar biliyorsunuz.
Evet, onu bugün bitti o.
Bugünlük hakkını doldurdu.
Şeyde arkadaşlar ben Hunger Games falan da çekmeyi düşünüyorum. Hunger Games falan da gelebilir. Yani hiç merak etmeyin. Her türlü her bok gelecek yani. Siz takipte kalın. Abi gece oluyor. Bence
Ya yün işini nasıl halledeceğiz?
yün var ya bir yerde. Bir chest, bir sandıkta var hatırlarsan. Bir sandık diyorum. Bir şeyde var.
Abi istersen şu an eve dönelim.
Ben eve dönüyorum zaten şimdi.
Ona şu ne ya?
Ne abi?
Tepede bir şey var ama ne var orada?
Abi o tepede bu şeyler var yani balçık canavarları.
Aha.
Onların yaşadıkları yer orası. İstiyorsan gideriz oraya.
Ben şu an şeydeyim. Evimizdeyim.
Tamam, orayı kaydettik. Ben de yün alıp eve geliyorum o zaman.
Tamam bekliyorum. O zaman ben şurada bir taş gireyim mi alta?
Ben al yani gerçi sen taş gir de ben çok taş kazmadım. Kömür falan kazdım. Yine de sen bilirsin. Bu ne lan?
Torç yok ya. O kötü oldu.
Ben yapacağım, 12 tane kazdım ben.
Şu köylüyü evden atalım. Gitsin de. Git hocam. Git, canı öldürmek istemiyorum hocam. Hadi hocam hadi hadi. Sen benim bilirsin. Geber.
Öyle
Geber amına kodum köylüsü.
Kodum sala. Göt oğlanı.
Ölmüyor da bir vuruyor amına koy.
Abi elinle vuruyorsan bir vuruyorsun.
Geberdi. Evet şimdi şunu biz nasıl yapacağız?
Abi alıyorum o zaman ben şimdi şey. Yün buradan.
Tamam abi sıkıntı yok.
6 tane.
Bu arada hiç ağaç kasmadık ya.
Ya şimdilik ağaca gerek yok. Bir sonraki gideceğimiz yerleşeceğimiz yerlerde.
Eyvallah abi. Tamam ben bekliyorum seni. Nerede kaldın?
Ben şu an 6 tane yün kazdım. Geliyorum abi. Ev hangisi bizim şuydu değil mi? Evet tamam, ismini gördüm zaten. İsmini ver bana, ismini.
Adım Garavel, bul beni.
Çık dışarı. Çık.
Ne olursun çık ya.
<laughs> Tamam geldim. Ya bu kodumun köylüsü siktir olsun gitsin evimizden. Ne istiyormuş? Bir tane 3 tane zümrüt verene ya yok.
Haydi abi yaptım yatak.
Bugün evini veren yarın götünü.
Biliyorsun biliyorsun.
Tamam veriyorum. Aa tam bak.
Abi çok güzel doyacağız ha. Şu patatoları pişirdik mi tamamdır.
Abi bir tane chest yap diyeceğim de yok değil mi? Tahta yok evde.
Şu an hiç tahta yok abi bende hiç ya. Biliyor musun?
O zaman tepeye götürüyorum. Çatıda. Gel çatıya sen de bende.
Tamam abi bir dakika.
L şeklinde yatak yaptı ona tola. Hadi abi yattım mı?
Bir dakika abi şunu bir yapayım sana ekmek falan vereceğim.
Hocam sıçtım ga. Bende 15 tane avuç var. Vereyim sana avuç.
Var bende var var.
Hocam içtim galiba.
Neredesin, yukarıda mısın?
Aha. Welcome to the jungle.
O ne oluyor lan?
Abi yat çabuk ya.
Kaç dakika olmuş abi video? Bir bak.
Bakalım abicim hemen.
15 10 olmuş mu?
Bakıyorum. 11 dakika olmuş abi.
Abi ben şimdi bunları giyeyim, sana vereyim mi bunları?
Giy abi, giy giy, sıkıntı yok ya.
İstiyorsan verebilirim yani. Sen deri yapmışsın kendine.
Giy giy, sıkıntı yok. Ya öyle koyunlar da et şeyden çıkan şeyi yaptım da de şey var mı ona taş?
Taş ben kazmadım ama şimdi taş kazmaya gideceğim. Sen de bu sırada ağaç kaz. Hem ben şu elması görmüştüm ya, elması alayım. Hem belki demir memir de bulurum.
Ağaç mı kasayım?
Sen ağaç kaz, ben taş kazayım. Kendimize taştan envanter falan yapalım artık. Elmastan diyorum. Demirden falan envanter yapalım. Kılıçtır falan filan.
Tamam.
Ondan sonra bir sonraki bölümde de maden için hazırlıklı olalım. Şey ne bileyim, kömür falan da kazayım ben bu bölümde dışarıdan şimdi.
Abi burada okçular var. Okçular içecek beni ya.
Okçu mu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abi balta yap. Ha tamam. Taş kaz ya da önce istiyorsan.
Öyle yapacağım da abi. İlk önce bir şey yapmam lazım.
Aman okuyayım, benim tepeye çıkmam lazım.
Crafting table yapacağım. Arkadaşlar crafting table'ı hemen şöyle bir dikelim. Ya dikim ya diki derken arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar.
Ekersen. Dik ne demek biliyoruz arkadaşlar.
Çat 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 çat.
Arkadaşlar.
Abi direkt taş kazan.
Dikime kadar yolunuz. <laughs> Çok yaşa.
<laughs> Hep beraber canım kardeşim.
Ama dikime kadar yolunuz.
1 2 3.
4. Ne toprak mı? Hayır hayır 4.
Hava olmasın.
Var ya İngilizce'de toprak 4 demek.
Earth demek.
Dirt de demek değil mi? Hani
Hayır. <laughs> Karıştırdın arkadaşlar.
ha. Ben karıştırdım abi. Sikeceğim sizin sesi.
Şimdi taş kazayım arkadaşlar biraz. Sen ne yapıyorsun abi şu an?
Abi ben elması alacağım.
Koyduğum böceğinin amına. Tamam şimdi biraz taş girelim.
Ben şu çok parkur yani seksi parkur yapıyorum şu an. Aman okuyayım, nerede bu siktimin elması ya?
Şu 40 tane yapsak yeter herhalde şimdilik.
Taş mı? Yeter be. Ben de kazıyorum şimdi, bende de 10-15 tane oldu şimdi.
Şöyle bir sağlam bir girelim arkadaşlar.
Girelim mi?
Çevrede şu an ne var abi? Şurada tamam bunları hallederiz. Şöyle.
Var mı kule abi çevrede?
Şu kule var abi. 2 tane var kule.
Tamam, o kuleleri halledeceğiz abi. Buradan taşınırız, kule yakınına ev yaparız.
Aynen aynen öyle zaten sistematik olarak hep öyle geçtirdik kendi aramızda oynadığımızda. Arkadaşlar bu bizim ilk Hexxit çekiş videomuz.
Ne?
Yani bir tavsiyeniz falan filan ya.
Çekiş mi? Bir saniye.
<laughs> Bir tavsiyeniz falan olursa işte dinlemek isteriz yani.
Tabii ki her zaman. Yani abi şunu şöyle yap, bunu böyle yap, her zaman söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar tavsiye açığız yani biliyorsunuz.
Bir tane hemen şöyle kılıç yapayım.
Bir tane elması alıyorum dur. Aldım elması. Bir elma. Bir tane amına tövbe şimdi. Bir tane elmas varsa boş boşuna iki oldu. İki tane mi elmas? Ananı sikeyim ölüyorum.
Bir tane daha balta yaptım. Tamam, şimdi kurtulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Abi çok az ananı sikeyim. Orospu çocuk. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Abi o şey.
Zehirli şeyi yanak attı.
Bot o.
Ananı sikeyim, ışınlandı lan.
Bot çünkü o.
Abi ağaç lazım uzun ya. Ha şunlara gideyim abi.
Uzun mu? İstiyorsan benim ağacı <laughs> kesebilirsin.
<laughs> Abi yapma şunu ya. Şeker pancarları işimize yarayacak mı?
Pancar mı? <laughs> Tamam yapacağım.
Şeker kamışı diyecek. Kamış.
Sarı kamışlar.
<laughs>
<laughs> Abi gel istiyorsan. Ya gerçi bu bölümde maden yapmayalım tamam. İki tane elmas buldum abi. Kömür var bayağı. Biraz daha kömür kazmaya gidiyorum ben şimdi. Bak aha işte siktiğim. O elmas buldum. Bak şu çiçek var ya. Bak. Nerede lan? Ananı sikeyim. Evet. Yokmuş o çiçek. Ananı sikeyim. Elime gelmedi. Demek ki ele gelen... Aa bak geldi. Ha şimdi geldi. Hexical Essence. Bundan abi zırh yapılıyor. O yüzden bu Hexical Essence çiçeklerini şey yapmıyor. Oyun biraz kastı da o yüzden oldu herhalde. Hafif bir kasma yaptı.
Ama hissedildi mi?
Çok az. Ya ben hissetmedim. Arkadaşlar hissetmiş değil mi? Bu ne dünya kardeşim hisseden hisseder. Abi 3 tane şeyim oldu.
Ağaçları keselim şöyle bir. Hadi ya.
<laughs> Abi öyle 3 abi bu ne ama?
<laughs>
3 tane neyim oldu? 3 tane de elmasım oldu.
Tamam abi, bu kadar ağaç yeter bize şimdilik.
Dur şurada da demir var. Şu demirleri de alayım da kendimize müthiş bir kılıç yaparız. Bizde kaç tane demir vardı şimdi ki ama?
Ay okunu sikeceğim şimdi. Okçusunu da ya.
Hangi okçu bizim ok? Ben şimdi kaç tane bayağı da demir kastım.
Abi şu an ben evin yolunu kaybettim ya.
Abi yukarıdan kaydettim ya.
Ha, tamam. Bu tarafta herhalde. Aynen.
Ben senin ismini gördüm galiba ben senin. Neyse siktir. Ben bayağı demir kazıyorum da şurada.
Tamam abi, ben de şimdi ocak yapacağım falan filan.
Şimdilik 5 tane demir oldu abi.
Evin için evi biraz güzelleştirelim.
12. Aha. 12 tane demir, 12 tane demir kazacağım. Hani o kılıç yapacağım var ya.
Hı hı.
Neydi? Gian Paris Sword muydu?
Evet.
Hani kalkık olan. <laughs> 3 tane daha demir arıyorum.
Demir ver götünü başını sikerim.
Gerçi bunlardan şey yaparız ya.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kalsın mı? Abi koktu ya.
Abi osurmadım, osurmadım, şaka yaptım. Abi 4 tane elmas buldum. Abi.
Abi yapma şunu abi ya.
<laughs>
Abi yapma abi.
Abi yok yok şaka. Yok arkadaşlar, yok şaka. Burada da biliyorsun saygın insanlarız biz. Abi.
Sen ne zaman eve geliyorsun?
<laughs>
Abi sen ne zaman eve geliyorsun?
Abi. Abi evdeyim zaten. Abi dur.
Abi
Abi. Abi ben bayağı demir kazdım ya. Demir o kılıcı yapabileceğiz. Gerçi kılıçlarımız yok, kılıcımız değil mi? Aynen aynen. Abi.
bu ne dünya kardeşim, seven sevene.
Abi çok gülesim geldi benim şimdi.
Neredesin abi sen, hadi ya.
Abi ben demir kazıyorum şu an. İki şans, iki şans. <laughs> Beceren palas. Ne kadar çekeriz.
Arkadaşlar. Evet şimdi ben de tahta attım buraya.
Abi ben de bayağı demir kazdım. Şöyle sana da bir kazma, bana da bir kazma, hatta bir zırh bile, yani zırh çok zor da. Hani kazma, kılıç mılıç yaparız ya. Ben onun için şimdi hazırlıklı 20 tane demir kazdım ya.
Abi ben de odun kömürü kastım biraz.
Tamam abi, ben biraz daha demire devam ediyorum o zaman. Bu bölüm boyunca ben demir aramaya devam edeyim. Kömür de var bende zaten 10-15 tane. Kömür gördükçe de kasıyorum. 22 tane de şey oldu. Bu arada şu avuçları da yiyeceğim artık.
Bir şey söyleyeceğim Onat, evleri birleştirelim mi? Gerçi burada çok durmayacağız ya.
Evleri köşe başında. Yengem 15 yaşında.
Abi zaten evleri burada yani birleştirmemize gerek yok, gideceğiz zaten evlerden.
Abi gerek yok aynen. Bence maden yaptıktan sonra gideceğiz yani. Çok evleri patatoları pişir.
Patatoları pişireyim mi?
Pişir abi patatoları. Sonra besin kaynağı. Patatoları pişirmişim.
Bu ne lan?
Bak şuradan ben demir. Abi ben bayağı demir kazdım bu bölüm ya. Ben sensiz madene gittim oğlum. Gerçi elmas elmas daha çok bulmak lazım. Yine demire yine çok ihtiyaç var da. Ben şimdilik şey için demir kazıyorum. Hani bu kendimizi savunabilmemiz için, çünkü zorda oynuyoruz biliyorsun.
Aynen.
Sen de o sırada işte bu ne bileyim odun modun işlerini hallet. Geleceğe yönelik planlarımız, çünkü odun işimize yarayacak biliyorsun.
Odun kömürü kastım bayağı ben ya.
Odun da kas abi, çünkü biliyorsun ev falan yapacağız sonra dedik. Büyük bir ev yaparız. Çünkü bu oyunda arkadaşlar chest sıkıntısı oluyor. Hani oyunda çok fazla chest yapmanız lazım çünkü hani neyin ne olduğunu bazen bilemiyorsunuz. Atmak da istemiyorsunuz hani. Ama yeriniz de kalmıyor falan, böyle saçma sapan ikilemlerde kalıyorsunuz. O yüzden bu oyunda chest önemli. Hani çok fazla chest. Çantama at abi diye derilerle de çanta yapardık keşke. İnek minek kazıp çanta yaparız şimdi.
Yaparız onu ya, o sıkıntı değil.
Ben bayağı bir stek demir kazacağım ama.
Şöyle.
Güzel güzel. Ben şimdi burada şu demirleri kazıyım. Sen de orada şey yap. Sonra zaten birlikte madene ineriz.
Ben torç da yaptım bayağı çünkü.
Tamam abi, güzel. Ben de demirleri kazıyorum. Demir zaten buradan vurmayacağız. Yine zaten demir ihtiyacımız olacak biliyorsun.
Hı hı.
Kazan falan da yaparız. Bu işte şey için hani ne bileyim büyü falan da yapabiliriz belki. Bu serimizde uğraşabiliriz onlarla da.
22 tane et vardı. 22 eti de kızartıyorum.
Tamam abi, çok iyi. Ya ben demir...
İstersen bu bölümü burada bitirelim Onat.
Tamam.
İkinci bölümde devam ederiz arkadaşlar. Zaten bu aynen ikinci bölümde evde başlarız.
İkinci bölümde evde başlarız hem ayrıca.
Zaten ben burada hani biftek falan kızartıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben de demir kazıyorum arkadaşlar.
Yani onları hallettikten sonra ikinci bölüme başlarız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Benim yaptığım şeyler burada zaten şimdilik yani biraz taş kazdım. Odun kazdım. Biraz şimdi havuç kazdım. Biraz da kurabiye falan filan işte böyle yiyecek falan hani bizi götürecek biraz yani yolculuğumuzda bizi götürecek emanetler falan kastım daha çok. Onat da işte demir kastı bizi güçlendirebilecek şeyler. Güzel bir takım oyunu oldu birinci bölümde. Umarım sıkılmamışsınızdır. İkinci, üçüncü bölümde daha heyecanlı şeyler bizi bekliyor. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.